Sevgili izleyicilerimiz, bugün malum olduğu gibi geri dönüşümün Türkiye'deki merkezi olan Uşak'ta tekstil organize sanayi bölgesindeki bir işletmedeyiz ve geri dönüşümün Türkiye'de biliyorsunuz %90'a yakını Uşak'ta tekrar ekonomiye, sanayiye kazandırılıyor. Bunun da en büyük firmalarından, en büyük işletmelerinden birindeyiz şu an. Recep Kaya ile beraberiz. Biz Recep Kaya'dan bugün geri dönüşümle alakalı, geri dönüşüm sektörünü Türkiye'deki, Uşak'taki ve kendi bünyelerindeki durumlarını öğreneceğiz. Ben hemen Recep Bey'e mikrofonu uzatıyorum.
Merhabalar, benim ismim Recep Kaya. Uşak Kaya Geri Dönüşüm Tesisi'nin hem çevre görevlisiyim hem de işletme ortaklarından biriyiz. Biz bir aile şirketi olarak bu işe başladık. Kardeşlerim ve abilerimle birlikte bu işletmenin devamlılığını sağlamaya gayret ediyoruz. Bugün sizlere Alaaddin Bey'in de belirttiği gibi özellikle Uşak'taki geri dönüşümün ne kadar hızlı, seri ve kaliteli bir şekilde yapıldığını aktaracağım. Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Tabii bunlara başlamadan önce, her şeyden önce atık nedir? Neden atık ve çöp arasında bir ayırt etme, ayrım yapmamız gerekiyor? Bunları size aktarmam gerekiyor her şeyden önce. Öncelikle atık kullanıldıktan sonra atılan ve kullanım dışı kalan malzemeleri genel olarak sanayide olsun, normal hayatta olsun bunlara atık ismini veriyoruz biz. Atık ve çöp arasındaki ayrım şudur. Atık tekrar değerlendirilebilir malzemelere verilen isimdir. Çöp ise artık bertarafa gitmesi gereken malzemelere verilen isimdir. Tabii bizim burada dikkat etmemiz gereken her şeyden önce bireysel olarak ve toplumsal olarak dikkat etmemiz gereken şey atık yönetimi. Atık yönetiminde öncelik, bu bir piramittir. Altı basamaklı bir piramittir. Öncelik atık oluşumunu önlemedir. Daha sonraki aşama atık oluşumunu azaltmadır. Daha sonraki aşama geri dönüşüm. Daha sonraki aşama enerji geri kazanımı ve son olarak da bertaraf. Bertaraf dediğimiz şey zaten atığın artık tekrar işlenmeyecek hale geldikten sonraki artık ortadan kaldırılması işlemi. Bu yakma ile olabilir, gömme ile olabilir. Çeşitli yöntemleri var bunlar. Bunları detaylandırabiliriz. Atık yönetiminden sonra Türkiye'deki geri dönüşümün önemi, Türkiye'de geri dönüşümle ilgili neler yapıldığı hakkında sizlere bilgi verebilirim. Öncelikle Türkiye'de atık yönetimi Geri dönüşüm son 10 yıl içerisinde gerek Çevre Bakanlığı'nın katkıları, gerek bireysel çalışmalar, gerek firmasal çalışmalar doğrultusunda çok önemli bir şekilde ilerledi. Özellikle baktığımızda tekstil geri dönüşümünde Türkiye dünyanın cazibe merkezi haline geldiğini söyleyebiliriz. Ve Uşak da bunun gerçek anlamda başkenti. Her şeyden önce biz şu anda ambalaj atığı toplama ve ayırma tesisi olarak işletmemiz görev yapıyor, faaliyet gösteriyor. Ancak Uşak tekstil geri dönüşümü açısından gerçekten dünyada bir numara diyebiliriz şu anda. Tabii bunun yan dalları olarak Uşak'ta tekstil geri dönüşümünün yanı sıra ambalaj atıklarının da geri dönüşümü biz ve bize benzer firmalar sayesinde çok gelişmeye başladı. Mümkün olduğunca atıklar artık çöpe gitmiyor ve işletmemizde çeşitli geri dönüşüm, toplama, ayırma işlemleri sonrası geri kazanıma tekrar hazır hale getiriliyor. Tabii bunun şehir ekonomisine, ülke ekonomisine ve çevresel açıdan, doğa açısından çok büyük bir yararı olduğunu söyleyebiliriz. Ve son olarak ben işletmemizin faaliyetlerinden size bahsetmek istiyorum. İşletmemiz bahsettiğim gibi az önce bir toplama ayırma tesisi. Burada ambalaj atıklarının bize toplanıp işletmemizde farklı şekilde ayrıştırılıp preslenip gerekli geri kazanım tesislerine gönderimini sağlayan bir tesisiz biz. Tabii dediğim gibi bu bize hem ekonomik açıdan hem de çevresel açıdan çok büyük faydalar sağlıyor. Toplumsal açıdan baktığımız zaman gerçekten çok büyük faydalar sağlıyor. Geri dönüşüme hepimizin çok fazla önem vermesi lazım. Bunu yani çocukluktan başlayan bir eğitim sürecinde başlayıp yetişkin olup daha sonra iş güç sahibi bir birey olduğun zaman da bu bilince varabilecek bir seviyeye getirmemiz gerekiyor. Bunun hatta okullarda gerek seçmeli ders olsun, gerek zorunlu ders olsun olarak geri dönüşümün aktarılmasını, müfredata işlenmesini çok doğru buluyorum ben. Umarım da bu ileride olur. Şimdi benim sizlere aktarabileceğim şeyler bu kadar. Teşekkür ediyorum bize bu sesimizi duyurma fırsatı verdiğiniz için. Gerek Ege TV'ye olsun, gerek sizlere olsun çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Ben bu araçla ambalaj atıkları topluyorum. Çevreye temizlik şeylerini sağlıyorum. Yaptığım işten gurur duyuyorum. Hem ekonomiye katkı sağlıyoruz hem de çevre duyarlılığına katkı sağlıyoruz.
Ben Ümit Gürpınar, Kütahya Simav ilçesinin işletme sahibiyim. İşletmemizdeki atıklara tekrardan ekonomiye ve çevre duyarlılığı için geri kazanılması için buraya getiriyoruz. Burada tekrardan ekonomiye kazandırıyoruz.